Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, peyzaj tasarımlarını görselleştirme eğitim serilerine e, devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki derste üç D Max üzerinden e, zem-, sert zeminlerimizi ve çim alanlarımızı e, modellemiştik. Ben bahsettiğim gibi size videoda anlattığım yöntemlerle birlikte ben e, sert zeminlerimi şu an e, kabaca yaptım. Şu an e, birçok kısım hallolmuş durumda ve şimdi e, buradaki harpuştalardan da biraz yaptım. Bunun harpuştaları nasıl yaptığımı size bahsetmek istiyorum. E, şimdi sizin de görmüş olduğunuz gibi şu kısımda şunu bir e, Hide Selection'ı kapatayım. Bakın, e, çem yaylar çizerek buradan e, projem altlığında bulunan harpuşta çizgilerinden yaylar çizerek e, çizgiyi yakalamaya çalıştım burada. E, şimdi bu çizgileri Editable Spline'a dönüştürdüm. Dönüştürdükten sonra Attach butonuna basarak bu tüm yayları, çizmiş olduğum yayları tek bir, tek bir çizgi haline getiriyorum. Ve buradan Vertex moduna geçip bunların e, noktalarını birleştireceğim. Bakın şimdi bu ayrı tek bir çizgi olabilir ama noktalar ayrı. Bakın mesela burada spline moduna geçip seçtiğimde de sadece bu yayı çizdiğini göreceksiniz. Diğer yayları seçmiyor. E, şimdi Vertex moduna geçiyorum ve e, noktamın bir ucunu tutuyorum. Buradan eğer otomatik welding normalde belki sizde e, işaretli olmayabilir. E, burada weld kısmında bakın bir değer vardır. Bir yakın gelen değerleri burada weld yapıp kaynaştırma işlemi yapar. E, buradan otomatik welding'e tıkladıktan sonra noktamı gelip diğer noktamın üzerine getirdiğim zaman bakın otomatikman onları birleştirmiş oldu ve tek bir çizgi haline geldi bu kısım. Yine aynı şekilde bu kısma gidiyorum ve şuradaki noktamı da seçip bunun üstüne bıraktığımda e, çizgim kaynaşmış oluyor. Burada böyle bir e, yay oluştu çizerken. Bunu biraz düzenlememiz gerekecek. Buradaki noktayı seçip buradan fillet'e basıp şöyle biraz daha yumuşak bir görüntü almasını istiyorum. E, şuradaki Bezier değil de bunu şöyle bir corner ya da smooth yapayım. Daha yumuşak bir e, görünüm haline gelsin. Evet, şimdi çizgim tek parça haline geldi. Spline moda geçiyorum.
Buradan e, çizgimi seçip bakın burada aşağı doğru inerseniz outline seçeneği var. Bu outline'ı seçip çizgimi sağa sola e, offset, AutoCAD'deki offset komutu gibi offset vereceğim yöne doğru basılı tutarak oynatıyorum. Yani aşağı yukarı yirmi beş yirmi altı santim civarı bir kalınlık zaten. Bunu hemen e, şu şekilde bıraktım ve spline mode'dan çıktım. Bakın bu şekilde e, harpuştamı oluşturmuş oldum. E, bu kısımları, detayları en sonda projenin genel hatlarında detaylarla oynarken onları e, düzelteceğiz arkadaşlar. Onları hiç sorun etmeyin. E, şimdi çizgimi oluşturdum. Buradan buna extrude vererek F üç. Bakın e, çizgim boş oldu. Demek ki bir yerlerde bir sıkıntı var. Bu tür hataların da olması ders sırasında e, ayrıca yani aslında bir dezavantaj değil, bizim için avantaj. Çünkü e, bu tür hatalarla karşılaşırsak daha çok size hatalarınızı görmüş olursunuz. Peki, e, çözüm yollarını pekiştirmiş oluruz hep birlikte. Büyük bir ihtimal hata şuradaki kısımdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Hemen bir gidip spline moddan çizgimi seçeyim. E, vertex moduna geçip bu noktalarımla biraz oynarsam herhalde düzelecektir. Şu şekilde tekrar extrude edelim. Evet, o kısımdanmış. Ee, bu çok görünecek bir kısım değil zaten. Buradaki şu hatayı da tabi düzeltebiliriz. O tamamen size kalmış bir şey. Ee, çok dert etmeniz de gerekmiyor. Mesela buradaki line'ı sildim. Şöyle biraz içeriye doğru girinti versem yetecektir. Çünkü o harpuşta e, arka kısımda kalacak bir yer, çok görünecek bir nokta değil. Bizim görüntümüzde herhangi bir sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum. Ama yine tabi E, düzeltebilirsiniz. Ben burada sadece çok vaktinizi almadan basitçe kısaca nasıl e, görselleştirmeler yapabiliriz. Amacımız o zaten. Yeni başlayan arkadaşlara, ilk baştan hiç bilmeyen bir arkadaşa, e, bilmeyen arkadaşların sıkıntı çekmemesi adına, bu işi öğrenmesi adına yardımcı olmak amacıyla çektiğimiz dersler zaten. Ee, daha önceki yapmış olduğum e, harpuştaların yüksekliği de zaten altmış santim. Direkt extrude yapınca altmış santime geldi. Buradan e, bir kopyasını alıyorum yukarıya doğru. Copy dedim. Ve bunun yüksekliğini sekiz santim olarak verdim. Bu ikisini ben alıp front düzlemine geçip üst üste oturtayım tam gelecek şekilde. Evet, bu oturdu. Şu an herhangi bir problemimiz yok. Mesela bunu yaptık. Ee, şunu da söyleyeyim yeri gelmişken. Daha önce böyle bir şey yaptınız. Yalnız bunun yüksekliğini hatırlamıyorsunuz. Ee, bunun için bakın burada e, modelleme pencerelerimizin olduğu kısımda Helpers diye bir kısım var. Burada tape, tape komutunu seçerseniz üç e, boyutlu bir yüzeyden ölçü almak istiyorsunuz. Noktaya gelip basılı tutup bırakırsanız bakın e, yüksekliğinin sekiz santim olduğunu göreceksiniz. Daha sonra zaten bunu silebilirsiniz. Eğer ölç yapmış olduğunuz e, ölçüyü bilmiyorsanız ya da almış olduğunuz indirdiğiniz sahnelerde bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ölçüsünü bilmiyorsanız buradan bu şekilde yapabilirsiniz. E, tabii biz bunu aldık. E, tekrardan Isolate Selection yapıp şimdi bu e, harpuştamın üst kısmını aldım ve Convert to Editable Poly Editable Poly yapıyorum ve şu an Editable Poly oldu. Modelim buradan poligon yüzeyleri seçip e, Shift'e basıp bütün yüzeylerimi seçiyorum. Tabi burada e, şu yüzeyim, buna dışarıya doğru bir extrude vermeyeceğim. Aynı şekilde bu yüzeyime de extrude vermeyeceğim. E, diğer kısımlara extrude vereceğim için burayı iptal ettim. Seçimden çıkardım. Pardon. <clears throat> E, şimdi buradan gelip Geometri menümüzün Edit Polygon'un altında Extrude kısmı var. Bu Extrude'un yan kısmındaki pencereye tıklıyorum. Bakın burada Extrude Polygon diyor. Şimdi e, burada ben bunu hepsinin lokal, normal, hepsinin kendi yüzeyine gitsin dersen hepsi bulunmuş olduğu yüzeylere doğru e, extrude yapacaktır. Ama bunu kalkıp da grup olarak yaparsanız bakın hepsi aynı yöne doğru yapacaktır. Biz burada e, kendi eksenlerinin hizasında extrude yapması için lokal normali seçiyoruz. E, bu yine bakın burada bir e, sıkıntı oluştu. Bunu da düzeltebiliriz. Hiç problem değil. E, şimdi bakıyorum on santim gibi bir şey oldu. Biz bunu beş santim olarak yapalım. Bırakalım. E, şimdi buradan top view'e geçeyim. Yine burada bir sıkıntı oluştu. Köşe bize problem yaratacak herhalde. Ama hiç sıkıntı değil, onu da çözebiliriz. Şöyle alıp şöyle bıraksam herhalde benim işimi görecektir. Isolate Selection moddan çıktım ve bakın harpuştan oldu. İşte bunu beş santim yaptık. Ee, diğer objelerimizde kaç santim olduğunu görmek için de biraz önce dediğim gibi tape aracını kullanarak bu ölçüyü yapabiliriz. Burada altı santimmiş. Şimdi beş santim yaptık. Evet, bu yöntemle e, harpuştaları modelledik. Tüm ben e, buradaki bütün harpuştacılarını aynı şekilde size göstermiş olduğum e, yöntemle yaptım arkadaşlar. Tabii şimdi burada e, çok da vaktinizi almak istemiyorum ama kısaca bir köprüyü de modellersek kısaca e, nasıl yaptığımızı görmenizi istiyorum burada. Burada aslında e, köprüyü birden fazla e, yöntemle modelleyebiliriz. Çok e, basit şekilde yapabiliriz bunu. E, istersek burada e, floor Jeneratör pluginini kullanabiliriz ya da kısaca box'larla, basitçe box'larla, line'larla da oluşturabiliriz. Ee, zannedersem zaten e, on iki on üç dakika civarı olmuş ders. Ee, isterseniz köprüleri modellemeyi de bir sonraki derse bırakalım. Ee, bir sonraki derste de köprüyü nasıl modelleyeceğimizden bahsederek çalışmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.